Hani o dönem iç karışıklıktan çıkmış bir devlette ne bileyim biraz daha özgürlükçü düşmesini, en en azından hani hesap sorulur bir hükümdar kuramı koymasını bekleyemezdik açıkçası bence.
Yani dedik, dediklerine katılıyorum ya. Benim yine şimdi program üzerinde çok detaylanacak mevzu bu. Ama yine soru işaretlerim var. Gerçi bundan sonra da girilebilir. Ben şeyi merak ediyorum ama bunu söyledikten sonra aslında bu mesele üzerinde konuştuktan sonra hani bir konuştuğumuzun konuştuğumuz şeylerin özelinde egemenin bu yetkileri işte devredilemez ve bölünmez diye.
Hı hı.
İşte Hobbes e, liberalizmin iktidarı sınırlandırma aracı olarak e, geliştirdiği güçler ayrılığı ilkesine aslında şiddetle karşı çıkıyor. Güçleri ayırmak ona göre, ya Hobbes'a göre egemeni zafiyete düşürüyor çünkü. Bunun sonunu hatta sivil savaşa mı sürükler diyor.
Evet.
Ne diyor? Bir şey diyordu.
Bir iç savaş.
Böyle, yani aynen iç savaş çıkardı değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Hı hı.
Güçleri ayırmak işte egemeni zafiyete sokar.
Evet.
Bu da iç savaşa sürüklenmesine yol açar gibi bir şey vardı hatta.
Hı hı.
Şimdi benim asıl yaklaşmak istediğim mevzu işte bu mutlak egemenlik anlayışı devleti yıkılmaktan çok aslında işte korumak için gerekli bir şey o zaman.
Devleti korumak adına mı?
Aynen.
Tabii ki. Ya şöyle nasıl söyleyeyim? Devlet baki mantığı var adamda. Hani devletin o, o- ya devlet olmazsa olmaz bir.
Hı hı. Ama çok tatlı geldi bu, bu şeyi de. Devlet Baki. Neyse ben siya, kendi siyasi fikirlerimden ötürü.
Bu benim söyleyeyim. Bu yok bu benim söyleyeyim. Yani Hobbes'un böyle bir Hobbes ateist diyorlardı geçenlerde. Baki falan çok yani umurunda olduğunu sanmıyorum ben. Adamdaki temel mantık bu yönde. Yani üniter devlet mantığının temelinde de aslında bir Hobbesçu bu anlayış vardır. Hani e, ne olursa olsun hani şimdi Fransa kaç beşinci Fransa'da mıyız?
Hı. Evet evet.
Şu an kaçıncı Fransa'dayız? Hani
Beş.
Beş beş.
beş Fransa ama yine Fransa. Hani beşinci de olsa Fransa Fransa. Hani o mantık hani ne olursa olsun işte hükümdarlar gider.
Hı hı.
Bunlar ölümlü yaratıklar. Egemen kavramı aslında insan veya kişiden ziyade bir makam.
Evet.
Hani o koltuğa oturmuş hani atıyorum işte İngiltere kraliyet ailesinden birisi geliyor. Kral veya kraliçe oluyor. Artık o Leviathan. Hobbes'un gözünde Leviathan ama hani bu Elizabeth de olabilir. İşte ne bileyim Victoria da olabilir. Veya ne bileyim işte Charles da olabilir.
O zaman bu, bu, bu düşüncenin bu düşüncenin bu tezin bağlamında hareketle bu tezin antitezi de şu mu? E, Otoritenin mutlak nitelikte olmaması devletin yahut iktidarın yahut Leviathan'ın çöküşünü mü hazırlar? Ya da bunu ortaya sune, sunabilir miyiz mesela? Ben şu an kendim soruyorum bu soruyu. Ya bunun tam tersi devletin çöküşüne mi yol açar?
Cenk? Ya şöyle
Mutlak surette olup olmamasından bahsediyorum.
ya, ya şahsi fikrim şu yönde: zay- zayıflatır.
Onu merak ediyorum, evet.
Yani Hobbes, Hobbesçu bir bakış açısı bu işte e, ne bileyim mutlak gücün olmaması veya bir egemenin diğerlerini hükmetmemesi Toplumu, dolayısıyla da toplumdan dolayı kastımız devletin yapısını zayıflatır.
Hı hı.
Zayıflatınca ne oluyor?
Evet, aslında devletin iktidarını yapısından ziyade devletin iktidarının asıl gücü zayıflatır. Çünkü işte savunan doktrinler var ya, bu doktrinlerin antitezi olursa iktidar zayıflar.
Aha.
Bu da benim kendi düşüncem gerçi de.
Hı hı. Ya tabii ya şey var hani e, ya ben ya Hobbes'un temel mantığı bence şu yani devleti koruyalım. Hani bir sistem var ortada, bir stat, bir statiko var.
Hı hı.
Bir statikocu anlayış aslında.
Hı hı.
Bunu da hani altını çizelim mi?
Ya devamı. Evet evet doğru söylüyorsun.
Hani aslında orada bir statikocu mantık var dedik yani devletin te- hani temel varlığını sürdürebildiği kurumları korumak adına Hobbes bunu ortaya atıyor.
Devamını sağlamak.
Ya yoksa, yoksa hani şey işte yani iş mektubu diyoruz eyvallah da hani şey kişileri veya işte ne bileyim sadece bir takım elit grubu korumak adına söylemiyor bunu. Hani çünkü bir sistem devam etmezse yarın işte işte Kürşat gider, Yusuf gelir, yine aynı e, terane devam eder şeklinde bakıyor. Hani bunun antitezini, hani tamamen karşı tezini e, bir anarşist atıyor. Bir bireysel anarşist atıyor. Anselmo Belleguerre diye bir adam hani şöyle bir giriş yapıyor. Ha biz diyoruz ya şey diye, ya Hobbes diyor ya daha doğrusu. En kötü hükümet bile hükümetsizlikten iyidir. Adam diyor ki anarşi düzendir, hükümet ise iç savaş şeklinde bakıyor.
Evet.
Bunu da şöyle koyuyor ortaya. Anarşi diyen hükümetin yadsınması demektir demek ister. Hükümetin yadsınması halkların olumlanması, halkların olumlanması bireyler, bireysel özgürlük, bireysel özgürlük, herkesin egemenliği, herkesin egemenliği, eşitlik, eşitlik, dayanışma ve kardeşlik, sosyal düzen der diyor. Şimdi statüko falan demişken, şimdi bu noktada şu, şunu da tartışmak lazım. Bu adam statüko savunucusu bir adam diyoruz. Ama aynı zamanda bir statüko yıkıcı bir adam. Nasıl diyor? Bunu şu, şuradan yola çıkarak söylüyorum.
Hı hı.
Hani kutsal bir emanet olan yönetme hakkını insanlara verdi. Hani Machiavelli'de bunu tartışmıştık.
Tamam.
Hani kamuoyunun gücünü fark eden bir adam Machiavelli, prens gücünü halkından alır şeklinde bir giriş yapıyordu. Sosyal kontrakt yani veya işte toplumsal sözleşme yoluyla da bu adam aslında hükümdarın ölümlü olduğunu ve ölümlüler tarafından bir rızayla seçileceğini ortaya attı. Bu da sekülerizmin başlangıcı sizce sayılabilir mi?
Bence sayılabilir çünkü egemen güç fikri ile birlikte süregelen durum, yani bu statüko meselesi değerlendirildiğinde kesinlikle bunu söyleyebiliyorum ben. Çünkü doktrinlerin işte şüphesiz devletin iktidarını zayıflattığından biraz konuştuk, biraz bahsettik. Akabinde bu statükonun devamıyla bağdaştırıldığında bence sekülerizmin temelini oluşturan şey bu olabilir.
Cenk, sen ne diyorsun abi?
Tabii ki olabilir. Sorunun cevabı direkt. Çünkü şu mesele zaten sen güzel özetledin. Machiavelli'den sonra işte o başlayan, önce nasıl kendi içinde değerlendirilmeye başlandı siyaset.
Hı hı.
Yani kendi sınırları içerisinde farklı bir alan olarak, etikten koparılarak değerlendirilmeye başlandı.
Hı hı.
E biz Hobbes'ta da buna benzer bir şekilde hani meşruiyetin nereden sağlandığı ya da işte egemenliğin nereden sağlandığına dair biraz daha sekülerizme giden bir mesele, bir şey görüyoruz, yol görüyoruz. Burada da aslında temel olarak bu demin senin de bahsetmiş olduğun, bu bahsettiğimiz şey de aslında net bir şekilde işte o kralların kutsal yönetim hakkı ya da işte kralların kutsal yönetimi mi denir ona? Ee, evet, daha işte Türkçe ifadesi o şekilde söylenebilir belki.
Daha doğru ifade olur. Hı hı.
Divine Right of Kings diye de geçiyor aslında.
Evet, evet.
Ee, kralların kutsal hakkı şey, bunu tabii yerle bir ediyor. Yani diyor, o oradan meşruiyeti aslında daha seküler diyebileceğimiz bir zemine çekiyor. E, desteği daha e, bu sonraki dönemlerde zaten ilerleyen haftalarda da belki konuşacağız.
Hı hı.
Çok daha farklı işte bürokrasinin temellendirilmesinde, modern bürokrasinin işte belki e, Weber'de bunun yankılarını işte göreceğiz otorite meselesi olarak.
Hı hı. Hı.
Veya başka e, işte düşünürlerde bunu göreceğiz. Çok net bir şekilde e, o zamana kadar işte şeyle başlayan, Machiavelli'le başlayan, Bodin'le devam eden o silsilede Hobbes da sekülerleşme yolunda atılan adımın büyük adımlarından bir tanesi.
Evet, evet. Ben Cenk abinin söylediklerinin paralelinde şeyden bahsetmek istiyorum biraz. Yine aynı bağlamdan konuşacağım da az önce işte egemenlik bahsinden biraz konuştuk. Onu yıpratacak bir başka örnek de bu sekülerizmle bağlayacağım bunu. Bu egemenliği yıpratacak bir başka örnek de devlet iktidarı ile aslında dini iktidar arasında yapılan ayrım. Hobbes'un en kuvvetli şeyi. Şüphesiz Hobbes böyle bir ayrımı reddediyor ve kesin bir dille kilisenin bir devlet organı olduğunu ve yalnızca tek bir iktidar bulunduğunu savunuyor.
Zamanında bizim de yaptığımız hata, hata buydu.
Böylece Hobbes mutlak egemenliğe tehlike oluşturabilecek her türlü girişimi devletin geleceğini tehlikeye atacağı gerekçesiyle reddediyor. Yani aslında dini meseleyle iktidar meselesini birbirinden ayırması da sekülerizm e, anlamında, sekülerizme giden yolda en büyük dayanağı olabilir yani.
Ama şu noktanın, şu noktada araya girmek istiyorum.
Ya tabii şöyle söyleyeyim ben şu, şöyle ilginç ben birkaç Heh.
Özür, özür dileyerek. Şimdi Leviathan tabirinde biliyorsun ki hani kilisenin gücüyle e, bu e, askeri ve sosyal gücü bir kişide toplamıştı bu adam ama. Ama aynı zamanda. Bu mantıklardan sonra da biliyorsunuz işte sekizinci Henry kendi kilisesini ilan ettikten sonra işte Hobbes'la onun devamı gel, devamı olan bir nesile gel, geldiği için e, aslında din ve işte devlet işleri iç içe.
Hmm. Hı hı.
Ama bu noktada Kürşat'ın dediğine şunu, şu noktadan bir katkı sağlamak isterim. Hobbes devleti dinin egemenliğinden çıkartıp dini devletin egemenliğine sokmaya çalışmış diyebilir miyiz?
Çok doğru.
Ya şimdi bak ben demin Kürşat'ın dediği şey
Daha, daha doğru olur. Yani aslında bu ayrımı reddetmesi Devletle e, dini kilis di, şey dini devleti bir arada görmesi senin e, söylediğin ifade çok daha doğru oldu. Haklısın, haklısın.
Kürşat'a şöyle bir katkı. İşte tam burada da aslında buna benzer bir şey söyleyecektim ben de. Zaten o, onu onun altına evet. Yani birbirinden zaman, yani yüzlerce yıl boyunca birbirinden farklı iki iktidar odağı olarak, yani iki kılıç kuramı dediğimiz mesele var ya.
Hı hı, hı.
Yani iki kılıç kuramı, dünyevi iktidar, uhrevi iktidar.
Hı hı.
Bunu hatta işte bu plenitudo potestatis diye de hani bahsediyorlar ya.
Hı hı.
Aslında o tabii daha işte birini diğerini tekrar hani tam tersi olarak altında gö- görerek e, söylüyor. Burada e, bu iki yüzlerce yıl birbirinden ayrı olarak değerlendirilmiş iktidar bir taraf çöküşe doğru ilerliyor. Bir de yıl çok önemli Leviathan'da. bin altı yüz elli bir değil mi?
Evet.
Yani bin altı yüz kırk sekizi geçmişiz artık. Yani çok net bir paradigma değişimi olmuş.
Evet.
Ulus devlet denilen şeyin artık böyle yeni doğan o bebek mi diyelim artık bilemiyorum. En azından uluslararası düzeyde, sahnede bu ortaya çıkmış. İşte zaten Yusuf'un anlattığı sekizinci Henry'den beri işte bu bahsedilen İngiltere'de bunun örneği çok farklı gerçekleşmiş.
Hı hı.
İngiltere'de zaten e, siyasal iktidar, dini iktidarı bir şekilde dize getirmiş yani orada.
Hı hı.
Hı hı.
E bu da bir, bir nevi Hobbes tarafından imza atılıyor aslında. Yani bunların imza atılıyor.
Aynen ya, bilmiyorum, bilmiyorum siz siz şey yetiştiniz mi? C N B C'de yayınlanan bir Tudors vardı. Ama C N B C'de yayınlanan fragmanı. Orada şöyle bir ibare geçiyordu. Kral işte kiliseyi alır. Kral toprakları alır. Kral her şeyi alır diye böyle bir fragman yapmışlar teaserında. Hobbes'un Leviathan'ı tam olarak bu. Her şeyi alabilen aslında ya bu şahsi fikrim benim.
Evet.
Yine e, kimseye bağlamaz. sekizinci Henry'den de çok etkileniyor bu adam. Hani çünkü öyle bir tek güç olma isteği var ki sekizinci Henry'de. Şunu da alayım, bunu da alayım, karıyı da boşayayım. İşte şunu da alayım, işte Katolik kilisesini de çıkartayım kendime. Hani bir anda böyle şeyini kendisi sonrasında kendi, kendi kilisesini kuruyor ki Hobbes'cu bir görüşe baktığımızda bir devlet adamının alabileceği en sağlam kararlardan birisidir bu. Çünkü kiliseyi kendi egemenliği altına sokuyor. Hani veya şöyle söyleyeyim, hani bir kilisenin egemenliği altına girecekse de o kendi kilisesi olsun istiyor sekizinci Henry. Ki Hobbes da bunu bir adım ileri götürüyor. Kendi kilisesi dahi olsa o Leviathan'ın altında kalacak.
O zaman şöyle toplayayım. Hepimizin, üçümüzün de ortak kararı Hobbes için esas olan yönetimin gücünün mutlak olmasıdır.
Aynen öyle yani bir eski bir tabirle ya devlet başa ya
Evet.
Ya kuzgun leşe.
kuzgun leşe şeklinde ki adam görüyor bunu yani bu kuzgun leş muhabbeti.
Aynen öyle yani.
Siyasal iktidar. Değil mi? Siyasal iktidarda şekilleniyor yani.
Aynen öyle ya bak hani şöyle e, dünyevi iktidar dediğimiz kavramın e, tam olarak e, resmedilmiş hali Leviathan. Dünyevi iktidar. Hani sen kabul ediyorsun, sen kabul ediyorsun, herkes kabul ediyor. Bu adam kral. Sıkıntı yok. Bunun yarı, yanı sıra kamuoyunun gücünü de yadsımıyor. İsyan edebilirsin diyor. Her şeye rağmen yine isyan edebilirsin diyor. Eğer canına malına kast, canına kast ediyorsa şeklinde bir e, durumu var. Daha sonrasında hani buradan laikliğe çevirecek olursak olayı, e, Dini kurumları dev- devletin egemenliği altına bırakıyor ve hani herkes yaşasın e, özgürce. Tabii böyle, e, o dönem için bunu demiyor da devletin izin verdiği ölçüde yaşayacaklar bunu diyor ki buradan da bambaşka bir mirasa gidiyoruz.
Hı hı.
Üniter devlet mirasına gidiyoruz. Hani devlet izin verecek buna.
Hı hı.
Devletin izin vermediği hiçbir şeye işte halk karışamaz veya halk devletin yaptığı hiçbir şeye karışamaz şeklinde. Ki hani ya Machiavelli de
Bu işte mutlakiyetçi yapıda olmasının şeyi ya, tezi.
evet. Evet, a-
Mutlakiyetçi yapı, mutlak bir şekilde mutlakiyetçi bir yapının ürünü bu aslında. Hobbes'un ortaya koyduğu şey.
aynen öyle. Ya zaten bu adamın hani bu adamların bu kadar çok yönlü olmasını şöyle mi- bıraktıkları mirasta da görebiliriz mesela. Ya Machiavelli tartışmıştık bunu. Machiavelli hem işte Robespierre'in en sevdiği yazar hem e, Mussolini'nin en sevdiği yazar.
Hı hı.
Ki Hobbes da keza öyle. Şimdi Hobbes bu kadar sert düşünceler bilmem ne falan. Fransız ihtilalinin öncüleri de bu adamı okuyor, biliyor, seviyor. Daha sonrasında hani liberalizmin babası olarak görüyor. Yale Üniversitesi profesörler bunu böyle görüyor. Hani e, bu miras tatlı bir miras ki hani haftaya da e, değineceğimiz Bacon, Bacon'ın e, sekreterliğini yapıyor kendisi. Uzunca bir süre sekreterliğini yapıyor. Hani birbirlerinden etkileniyorlar tabii ki o noktada.
Okey abi, toplayacak olursak yani son son kelimelerimizi edelim. Çünkü bu, bu konu hakkında yeteri kadar konuştuk bence yani. Leviathan mevzusuna da girdik.
Aynen öyle.
Sizin ekleyeceğiniz ne var bilmiyorum ama ben şu şekilde söyleyebilirim. Hobbes'un insanları düzene, barışa ve özgürlüğe kavuşturmak için Leviathan'ı kurmaya, oluşturmaya çalıştığı bariz. Bunu mutlak mutlakiyetçi bir yapıyla yapmaya çalışıyor. Kendi dönemi için aykırı düşünenler olmuş olabilir ya da şu an için aykırı düşünenler olmuş olabilir ama en nihayetinde kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yani bizi böyle e,
Yani ya birçok düşünüre kapı açıyor. İşte Locke'a kapı açıyor.
aynen öyle. Ona gelecektim yani.
Sos, sosyal
Birçok düşünceye sürükleyebiliyor bu bizi.
Kesinlikle böyle Locke'a so- sosyal sözleşme için veya Rusya sosyal sözleşme için yine kapı açıyor. Yani herkes kendi sosyal sözleşmelerini ortaya koyuyor. Hani liberalizm tarafından baktığımızda hani kamuoyunun gücünü devlete veya devletin gücüyle kamuoyunun gücünü bu kadar net kıyaslayabilen başka bir yani bu döneme kadar başka bir yazar yok. Ki Locke da burada alıp yürüyor zaten.
Hı hı. Aynen. Evet, evet.
Sonrasında bakıyoruz Rusya keza yine e, bu görüşten etkilenip devam ediyor. Cenk'in biraz önce hani değindiği gibi Schmitt'teki o deniz canavarı ve kara canavarının kapışması muhabbeti.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonrasında hani yine Heidegger'de bunu göreceğiz. Foucault'da bunu göreceğiz yine hani o diren direnme durumu.
Hı hı.
Hani insanlar niye direnir, devlet niye baskı gösterir de göreceğiz bunları.
Hı hı.
Öyle.
O da çok tatlı konu bu arada.
Programı şöyle, programı şu şekilde bitirelim.
Neyse. Abi ben ikinize de çok teşekkür ediyorum. Programı Yusuf abi açtı.
Ee,
Ben kapanmasına ben vesile olayım.